Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Çevik. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda ODTÜ'de son 4-5 senedir çeşitli bölümlerde, felsefe bölümünde, matematik bölümünde ve bilgisayar mühendisliği bölümünde çeşitli dersler veriyorum. En son geçtiğimiz dönem, hatta 2019'dan beri, yani son 2 senedir bilgisayar mühendisliği bölümünde kuantum hesaplama dersi verdim. Ve geçtiğimiz dönem bahar döneminde yüz yüze eğitim yaptık dönem ortasına kadar. Daha sonra pandemiden dolayı uzaktan eğitimle devam ettik. Biliyorsunuz Ekim ayının başında kuantum Teknolojileri Hackathonu olacak. Bu ikincisi. Ve ben eğitim alanında danışmanlar arasındayım. 3 alan var. Akademik, eğitim ve teknoloji alanı, endüstri ve teknoloji alanı. Bunlarla ilgili bazı öneriler sunacağım size. Bundan önceki aslında hackathon'da oldukça güzel projeler çıkmıştı. Yine benzer alanlarda yarışmalar olmuştu. Ve biz derste de, yani bizim verdiğimiz, ODTÜ'de verdiğim derste öğrencileri proje yaptırmıştık. Çok güzel projeler ortaya çıkmıştı. Farklı alanlarda, daha çok teknoloji ve akademik alanlarda. Ben de yakın öneriler sunabilirim aslında. Eğer teknoloji alanı ile ilgili bir şeyler yapmayı düşünüyorsanız, bilinen kuantum algoritmalarının örneğin implementasyonlarını yapabilirsiniz. Shor algoritmasının, Grover algoritmasının veya diğer algoritmaların. Hatta hibrit algoritmaları uygulayabilirsiniz. İçinde hem klasik algoritma hem de kuantum algoritma çözümleri bulunan algoritmaları düşünebilirsiniz. Veya graf teoretik problemleri, yani discrete matematikle ilgili problemleri çözen, o problemleri çözüm arayan kuantum algoritmaları çalışabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir proje yapabilirsiniz. Örneğin Constraint Satisfaction Problem, Max Cut Problem, graf teoride bilinen bir problem. Bu tip problemler için kuantum algoritmaları geliştirebilirsiniz. Daha çok kuantum mekaniği ile ilgili Entanglement Purification Circuit örneğin hazırlayabilirsiniz. Bununla ilgili bir araştırma yapabilirsiniz. Bu akademik kategoriye de girer aynı zamanda.
Kriptografi ile ilgileniyorsanız BB84 protokolü, E91 protokolü veya diğer protokollerle ilgili çalışabilirsiniz. Bunların implementasyonlarını yapabilirsiniz. Benzer şekilde quantum communication ile ilgili teleportation protokollerinin bir uygulamasını yapabilirsiniz. Yani örneğin geçtiğimiz dönemde şöyle bir proje yapılmıştı. Kuantum teleportasyonun chat sistemi üzerine uygulanması. Bir chat programı yazabilirsiniz. Belli bir mesajı ileten bir program. Onun dışında eğitimle ilgili, belki bu eğitim kategorisine daha çok girer. Kuantum oyunlar yapabilirsiniz. Yani kullanıcının hem oyun oynayarak kuantum mekaniğinin prensiplerini öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Geçtiğimiz yarışmada, geçen sene yapılan hackathon'da aslında bu tip projeler de vardı. Oldukça güzel projeler çıkmıştı bu kuantum oyunu ile ilgili. Yani kullanıcı hem oyun oynuyor, bir oyunda bir amaç var. O amacı gerçekleştirirken bir yandan da kuantum mekaniğinin prensiplerini öğreniyor. İşte süperpoze prensibi, dolanıklık prensibi, interference gibi prensipleri öğreniyor. Bu tip şeyler yapabilirsiniz. Bunun da aslında birçok yani envai çeşit yolu var oyun tasarlamanın. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Biraz daha akademik düşünüyorsanız belki daha zorlayıcı bir şey. Bu proje aslında geçtiğimiz yaz QTurkey'nin bir internship staj programı olmuştu. Uzaktan staj programı. Orada ben bir projeye danışmanlık yapmıştım. Longest Common Subsequence problemini çözen bir kuantum algoritması. Longest Common Subsequence problemi biliyorsunuz, iki tane string verildiği zaman bir binary string olabilir veya herhangi bir alfabe üzerinde tanımlı bir string olabilir. Ama iki tane string verilsin. Bu iki stringin ortak olarak bulundurduğu en uzun substring. Problem bu. Problem bu en uzun substring'i bulmak. Ortak substring'i bulmak. Bu longest common subsequence problemini aslında kuantum algoritmasıyla çözmeye çalışan 2008 yılında Çinli araştırmacılar vardı ve bir makale yazmışlardı. arXiv'e yüklemişlerdi ama Kısa süre sonra bu makaleyi geri çekmek zorunda kaldılar. Bir hata buldukları için makalede. Bu yaz stajındaki aslında projemizde bu hatayı bulma üzerineydi ve muhtemel bir çözüm önermekti. Bunun üzerine yine çalışabilirsiniz. Daha akademik bir proje yapmak istiyorsanız ve biraz daha challenging, yani zorlayıcı bir proje istiyorsanız bunu düşünebilirsiniz. Bu belki biraz lisansüstü, hani doktora seviyesi olabilir. Eğitim kategorisiyle ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum ben. Aslında eğitimle ilgili bu ODTÜ'deki verdiğim derslerin notlarından bu notları geliştirerek ben bir kitap yazdım. Türkçe Kuantum Hesaplama Kuramı kitabı. Kitapta kuantum hesaplamanın temel konularından bahsediyorum. Lineer cebirden başlayarak, yani gerekli matematiksel altyapıyı da veriyorum. Lineer cebir, kompleks sayılar, basit trigonometri. Bunlardan bahsettikten sonra temel kuantum teorisi ki bunun içinde işte qubitler, entanglement, state evolution, karışık durumlar, yoğunluk matriksleri, EPR paradoksu, tensör çarpımlar, bunlardan bahsettim. Mantıksal kapılardan bahsettim. Yani temel kuantum teorisi. Bundan sonra kuantum communication ile ilgili bazı bölümler var kitapta. Teleportasyon, superdense coding, klonlanamazlık teoremi, silinemezlik teoremi, bunlar kuantum hesaplama kuramının temel komünikasyonla ilgili ve enformasyon teorisiyle ilgili temel teoremlerdir. Kuantum algoritmaları ile ilgili bir bölüm var kitapta. Bunun içinde Deutsch, Deutsch-Jozsa algoritması, Simon algoritması, Grover, Shor, Phase Estimation, bunlardan bahsetmiştim. Aynı zamanda kuantum hata düzeltme algoritmalarından, devrelerinden bahsetmiştim. Shor kodu, işte faz değişim kodu, bit, qubit değişim kodu gibi 3 tane zaten temel sınıf var. Bu sınıflardan, bu hata sınıflarından bahsetmiştim. Ve son olarak da belki bilgisayar mühendisi öğrencilerine daha çok hitap edecek olan bir bölüm vardı kitapta. Kuantum zaman karmaşıklığı ve alan karmaşıklığı kuramı.
Kuantum zaman karmaşıklığı sınıflarından bahsetmiştim bu bölümde. Klasik zaman karmaşıklığı ve alan karmaşıklığı sınıfları ile ilgili olan ilişkisinden bahsetmiştim. Bir alt bölüm olarak da kuantum otomata kuramından bahsetmiştim. Dolayısıyla işte 6 tane bölüm var kitapta, bu Türkçe kitapta. Yayın evine gönderildi. Yani yakın zamanda yayınlanmasını bekliyorum. Tabii eksiklikler de var. Örneğin bu eksiklikleri kapatacak bazı materyaller hazırlayabilirsiniz. Bu çok da güzel olur. Çünkü Türkçe'de özellikle kuantum hesaplama konusunda Türkçe literatür çok az. Yok denilecek kadar az. O yüzden yani benim dışımda hazırladığım, kendi hazırladığım materyaller dışında ki bir konuda bir eğitim materyali hazırlayabilirsiniz. Örneğin kuantum hata düzeltmesi ile ilgili çok fazla ben bahsedemedim kitapta. Bunu daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Veya bir başka bahsetmediğim konu hardware konusu, donanım konusu. Bu konuda da çok büyük bir eksiklik var Türkçe literatürde. Özellikle kuantum donanım hakkında bir Türkçe eğitim materyali hazırlarsanız bu çok güzel bir proje olur. Bunun dışında bir Türkçe sözlük, yani kuantum hesaplama sözlüğü hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tabii ki Türkçe literatür çok yerleşmediği için bazı kavramların birden fazla karşılıkları olabiliyor. Türkçe karşılıkları olabiliyor. Birden fazla terim ile kullanılabiliyor o kavramlar. Örneğin projection, İngilizce'deki projection, projection matrix, iz düşüm matriksi veya projeksiyon matriksi. İkisi de kullanılabilir belki. Tabii ki iz düşüm matriksi daha yani Türkçe olduğu için o tercih ediliyor. Ama bu sadece bir örnek. Literatürün tabii ki yerleşmemesinin sebebi ya şu anda henüz çok fazla sayıda Türkçe materyal olmaması. Terimler de sabit değil. Ne zaman sabitleşir? Literatür oturduktan sonra ancak sabitleşir. O bakımdan arkadaşlar bir Türkçe sözlük, kuantum hesaplama kuramı, bilimler sözlüğü, Türkçe sözlük gibi bir şey hazırlayabilirsiniz. Hatta çeşitli belli bir kavrama karşılık sunulabilecek terimleri birbirleriyle karşılaştırabilirsiniz.
Bu tip şeyler arkadaşlar yapabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim aşağı yukarı bunlar. Herkese arkadaşlar başarılar diliyorum.